Uçtu, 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 uçtu. Benim kızım uçtu, uçtu.
Ece! Ece!
Anne bak uçuyorum.
Bak Yasemin. Uçtu, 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 uçtu.
Tamam canım benim, babanın işe gitmesiyle. Murat yeter.
Kızım, sen yüzünü yıkadın mı bir tanem? Hadi koş yıka. Hadi bir, hadi bir tanem. Çocukların yanında bana bir daha böyle bağırma lütfen.
Murat, Ece hasta. Ece hasta. Ece'nin kalbinde problem var. Tamam mı? Sen bu duruma uygun davranırsan ben de bağırmak zorunda kalmam.
Biliyorum. Kızımızın hasta olduğunun farkındayım Yasemin. Hı? Benim de kızım. Ama onu böyle pamuklara sarmalayıp iyileştiremeyiz.
Daha çok hasta olmamasını sağlayabilirim ama.
Ha, ben sağlayamam. Ben babasıyım. Ben çocuğumu koruyamaz mıyım?
Bunun için önce durumun farkında olman lazım.
Hangi durum?
Bu durumun. O da biraz sorumluluk istiyor. Ki bunlar senin pek sevmediğin şeyler Murat.
Asıl acı olan ne biliyor musun Yasemin?
Ne?
Sen bundan besleniyorsun. Evet. Bu hastalıktan besleniyorsun.
Saçma. Hayatımda daha aptalca bir şey duymadım ben.
Gayet akıllıca. Gayet akıllıca Yasemin. Bak. Ece bu bebeklerle oynuyor. Sen de Ece'yle oynuyorsun. Hastalıkta bahanen. Çünkü onun senden kopmasına, bağımsız olmasına tahammülün yok. Çünkü senin kontrolün dışında olan hiçbir şeye tahammülün yok senin Yasemin. Hiçbir şeye. Hiçbir şeye. Hasta olan Ece değil. Sensin. Sen.